Merhaba arkadaşlar, Satranççı Bayezid kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Serinin adı Bilgisayar vs Ben. Burada bulunan bilgisayarlarla, botlarla oynayacağım. Onları yenmeye çalışacağım. Bugün Martin, Wayne, Fabian veya Martin ve Wayne, yani 250'liklerin bir kısmını yenmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben siyah olarak başlayayım. Bakalım. E3, E5. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Evet, yanlış botla şey yapmışım. Martin olacaktı. E5, E3 oynadı. Vezir çıktı, tamam. Vezire bir şey yaptık oradan. Tamam, benim için sıkıntı değil bu. Ama kaleden alacak, evet. Şu an kötü bir duruma girdik arkadaşlar. Çok kötü bir duruma girdik. Atı çıkalım. Alacak yani o. Aman. Boşa koymaları şey yapayım. Düzeltmem lazım. Önünü açtı ya, çok kötü oldu. Şah çekmeyelim ya. Ama buraya koyalım. Buradan şah çekeriz ki daha güvenli olur. Film alma olasılığı şey yap. Alırsa ben de onu alacaktım da almadı. Atı kaçabiliriz da pek şey yapmaz. Atı da korumasız bırakmayayım. Çifte şah çekerim. Şu an yapacağım hiçbir şey yok. Bunu çıkıp buradan yapacağım. <laughs> Ya görüyor, harbi görüyor. Oo, buradan sürecek. Kıstıracak beni.
Tamam. Sürüp kıstıracak büyük bir ihtimalle. Kıstırmadı. Şah. Güzel. Değil. Hiç güzel değil. Hiç olmadı. Buradan şah çeksek atı alacak. Ben de onun kalesini mi alsam? Ya almasam mı? Alsam mı? Almasam mı? Bayağı bir seçenek var da. Şah çeke çeke gidelim biz arkadaşlar. Şuradan şah çek. Şahmat. Martin'i yendik arkadaşlar. Şimdi Wayne'e geçelim. O da 250 Singapur'da. Başladık oyuna. E4, E5. Vezir çıktı. Veziri kıstırmayacağım. Neden? Çünkü hep aynı hatayı yapıyorum. Buraya oynayacağım bu sefer bunu almasın diye. Ama işte olmuyor ki böyle. Ne? <coughs> Arkadaşlar hiç görmedim. Bir dakika. Rövanş, rövanş. Hiç görmedim ya. Allah'ım ya. Nasıl kaybettim ya ben onu? Ben koruyorum artık piyonu. Ne yapacağım? Hı. Tabii. Eksik eksik olmasın. Ne yapalım? Atı çıkalım hemen. Şuraya şuraya. Bak bir daha oynamayacağım ya. Alırsa ben de onu alacaktım. Almadı. Buradan şey yapacaktım. O da olmadı. Bayağı kısıtlı kaçacak yerlerimiz çok kısıtlı. O zaman buraya koyacağız. Fil olacak. Allah'ım yarabbim.
Lan mat edemezsin sen beni. Yok öyle bir hayat. Yok. Aşağı çıkalım. Kaleye çıkalım. Evet, bir şey planlıyor. Fakat anlamadım ne planladığını. Ama çok kötü şeyler planlıyor, onu biliyorum. Atla şuradan şey matı var ya. Kıstırma matı. Onu yapalım diyeceğim. Tamam. Çatal. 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 Bir kere de huzurumu kaçırmasan olmuyor mu ya? Hiç mi olmuyor? Üf, üf, üf. Amma yaptı ha. Vayne. Mızıkçı Vayne. Aldığında ben de alırım. Almazsa ben de alırım. Kıstıracağım mı sen? Arkaya kaçarım diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. One minute. Oraya oynamadım ben. Alsam artık orada bir tehdit yok. Sonuçta çatal yapalım. Ne ya? Kaleyi ben niye oraya koymadım arkadaşlar? Bana ne oluyor? Ne oluyor bana? Önünü mü kapatacağım? Alırım. Hani beni alırsın. Ben de şey yapamam. Lan geldik de çok kötü geldik. Koruma koyalım arkasına, yani almayacaktır. Buraya koydum. Alamaz. Var ya, yani yemin ediyorum. Şah çek. Kaçsın. Planım onu yemek değil şu an.
Ama bedava ya. Koruma da yok. Aldık yani. Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım? Tamam yani. Alacak. Onda şey yok. Şimdi ben bunu buraya koydum. Bir hesap kitap yapacağız şimdi. Ben bunu buraya koruyor değil mi? Tamam. Şah aldım. Sonra şah aldım. Ben de aldım. O aldı. Pek de yani olmaz böyle pek. Pek olmaz. Olmadı. Piyon sürelim. Ne yapıyorsun dayı sen? Ne yapıyorsun? Keşke şuradan gelseydik be. Şah çekelim. Mat olmuyor değil mi? Tamam. Mat oluyor gibi his geldi de şey. Çok uzun bekleyince. Şah. Şimdi eğer buraya oynarsam ya oynayalım buraya. Oynayalım buraya işte. Aa, şahmat mı? Bir dakika. Nasıl şahmat ya? Ha, doğru. Kafes yapmıştık değil mi? Doğru. Neyse. Vayne'i de yendiğimize göre artık videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.